Ulan ne dayak yedik lan.
Oh.
Kimseye demeyin ha, kerterim ebenizi. Ben babamdan bile böyle dayak yemedim lan.
Oğlum siz olmasaydınız daha az dayak yerdim ben ha, yemin ediyorum. Tabii ya. Siz herifleri kızdırdıkça gelip bana vuruyorlardı.
O değildi. O piti boylu vardı ya. Ufak. Cüce. Ömer'e taktı kafayı. Zıplıyor zıplıyor vuruyor. Zıplıyor zıplıyor vuruyor.
Öyle deme ya. O en sakat olanıydı. Herif sürekli takımlara çalışıyor. Ah, bak hatırladım, acısı çıktı şimdi.
Koş lan. Çocuğun olmayacak. Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
Ha.
Ne yapıyoruz biz Cengiz? Nasıl yapacağız? Ömer lan o. Bizim Ömer.
Şşt. Duyacak.
Oğlum. Herif senin için hayatını tehlikeye attı. Nasıl yapacaksın lan?
Ne konuşuyorsunuz arkamdan?
Ha. Hikaye anlatıyor. Ali işte. Bak bende de var bir hikaye. Şimdi bir kurbağa varmış, acayip iyi niyetli. Böyle milleti nehirde bir taraftan öbür tarafa geçirirmiş. Para falan almadan yani. İyi ya. Bir gün bir akrep gelmiş yanına. O da böyle melun bir şey. Demiş beni de geçirsene. Kurbağa demiş yok olmaz. Sen beni sokarsın yolda, kötü huylusun. Akrep yalvarmış, yakarmış. Demiş sokarsan ben de boğulurum akıntıda, niye sokayım? Bu kurbağanın kafasına yatmış. Almış akrebi sırtına. Tam akıntının ortasına gelmişler. Sırtında korkunç bir acı. İkisi de akıntının içine doğru sürüklenirken kurbağa sormuş akrebe. Niye yaptın akrep kardeş? Bak şimdi ikimiz de öleceğiz. Akrep çaresiz omuz silkmiş. Demiş ne yapayım? Benim huyum bu.
Anlamadım, niye anlattın yani bunu?
Yani diyor ki kardeşim, akrep akreptir. Sonunda sokar. Seni sokar, olmazsa beni sokar. Değil mi? Doğru anladın mı?
Ya nereden uyduruyorsun böyle şeyleri? Hadi benim gitmem gerek.
Oğlum sen olmasan...
Ne olacak? Sen de benim için aynısını yapardın. Oğlum hiç ayrılmayalım lan. 10 sene sonra da böyle kalalım. Söz mü?
Söz.
Sağ ol Ali abi. Sen olmasan.
Kaç kere diyeceğim lan? Ali abi değil. Kerpeten Ali!
Tamam, Kerpeten abi.
Ali! Nereye?
Ha, döndün mü yeğen?
Döndüm dayı.
Nasıl? Aradığın sorunun cevabını bulabildin mi bari kendi kendine?
Buldum dayı. Buldum ama kendi kendime değil. Bazı dostlar yardım etti. Sen bana Ömer'i öldür diyordun ama onu bana sen hatırlattın.
Hatırladın da ne oldu yeğen?
Ona ne yaptıklarını da hatırladım. Ne yapmam gerektiğini de hatırladım.
Şimdi anlıyorsun değil mi yeğen? Ezel olmak demek bir gün değil, her gün bir ok gibi Ömer'in içinden geçmek demek. Çünkü geçmişin Ömer'in avucunda, geleceğin Ezel'in alnında yazılı. Oh. Bu gözlük de işe yaramaz oldu artık. Şuradaki kaldığım yerden son iki dizeyi okur musun bana he?
Rengarenk dünyada bir adam gezer. Ne zengin, ne fakir. Ne mümin, ne zındık.
Ne mümin, ne zındık. Hiçbir gerçeğe dal kavukluk etmez, hiçbir yasayı tanımaz. Cesur ve üzgün bu alacalı dünyada kimdir bu adam?
Ömer. Ömer. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?